Ay oğlum ben çok kötü oldum böyle. Ya anne zorlama kendini bak, kalbim var. Tutacağım. Tutacağım. Şekerim var. Olmaz. Tutacağım. Kolesterol. Gözler kararıyor. Aa öldü. Oğlum ambulans ambulans. 112 babaannem tut tut. Şey ambulans mı? Acil. Teyzeciğim yok yok ölmüyor. Sadece bayılmış çok sıvı kaybettiği için. Bir su içirelim ağzını açıp da. Ağzı açılmıyor. Bir yardım eder misiniz aşağıdan? Hadi. 3 deyince. Öyle olmaz. Ben bir de tornavidayla deneyeyim şuna. Yok. Bunu açsa açsa. Ne yapsak ağzını açamadık İmam Efendi. Aç şunun ağzını, yap şovunu hadi. Açamazsınız tabii. Çünkü bu orucunu vermeyen mümin. Mümin! Orucun bitti. Ağzını açabilirsin.
Hayır! Bunların hangisi oruç hangisi değil anlayamıyorum ki ben ya. Hangisine salça olacağız şimdi biz? Bir bakalım. Kurumuş dudaklar, açlık sebebiyle sinirden kırışmış kaş ortası, sigarasızlıktan titreyen sağ el ve sahura kalkamama korkusuyla uyumamış kızarık bir çift göz. Kesinlikle oruç. Ya <laughs> layık be o. Oruç tutar mı hiç? Pardon bakar mısın? Ne var lan? Ne var? Oruç ağız adamı sinir etmeyin vallahi bak tutmuyorsunuz tutana bari saygınız olsun adamı dinden imandan. Mesela şurada oturan çocuk. Oruçlu birine göre fazla enerjik. Gözleri fıldır fıldır. Çevresindekilere karşı sevgi dolu. Ve bingo, kot pantolonundan belli olan sigara paketi. Kesinlikle oruç değil. Kesin değil mi bu arada? Kesin kesin, git azarla yürü. O zaman ben gideyim de şunu birazcık kınayım. Oğlum sen utanmıyor musun lan oruç tutmamaya lan? Genç adamsın, sağlığın sıhhatin yerinde. Benim 85 yaşındaki dedemde kalp var, şeker var, tansiyon var. O adam tutuyor, sen tutmuyorsun. Hiç utanmıyor musun lan? Ey gençlik nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun gençlik? Ey sana diyorum lan! Oh! Bu beni iftara kadar tutar.
Cemal, Cemal hadi çocuk da kalktı, sen de kalk hadi sahura.
Tamam tamam siz başlayın ben geliyorum hadi.
Oğlum hadi babanı uyandır bak, uyanmadı o hadi. Baba. Hadi uyan, yıka yüzünü de gel sofraya hadi.
Tamam kalktım geliyorum. Geliyorum hadi.
Uyandırdım geliyor. Yok uyanmamıştır o. Cemal. Hadi sahura gel sonra boğulursun hadi kalk.
Geldim hadi başlayın siz başlayın.
Oğlum hadi bak baban scuba diving yapıyor, git al gel onu hadi. Hadi baba. Ya niye burada yatıyorsun? <clears throat> Hadi baba hadi. Hadi çok ağırsın, yardım et biraz hadi. <laughs> Al baba su iç hadi.
Kalktım gelin gelin. Hadi.
Hadi ezan okunacak, al bak al hadi pipet koydum hadi iç şunu. Bir şey sorabilir miyim? Beni niye sahura uyandırmıyorsunuz? Başaramadık abi. Neyi başaramadığını? Baba düşündüm ve karar verdim. Ben oruç tutmayacağım.
Seni anlıyorum evlat. Eğer tutmak istemiyorsan tutma. Seni buna kimse zorlayamaz. Kendi kararın. Ben de bir şey diyemem. Nasıl istersen öyle yap.
Teşekkürler baba anlayışın için. Çok sağ ol.
Ya baba niye verdi Allah'ım ya? Ya baba modemi niye söktün ya?
Evet evlat, modem bende. Çünkü biz oruç tutarken senin keyif sürmen benim zoruma gidecekti. Ama sana reddedemeyeceğim bir teklif yapacağım. Eğer yarın oruç tutarsan modemi sana geri verebilirim.
Anne acayip acıktım ya. İftara ne kadar var? Yavrum sabret, 3 saat kaldı. Allah'ım.
Evin büyük oğlu Aykut gizli gizli su içerek orucunu bozmuş ve diskalifiye olmuştur. Orucunu tutmaya devam edenlere Allah sabır versin.
Sana Allah'tan baban uyuyor da duymadı anonsu. Lan it orucunu mu bozdun?
Allah mübarek etsin. Bunlar ilk anda yapılacak şeyler.
Allah'ım daha 4 saat var ya.
Çocukla ilgili yapılması gereken, ilk anda yapılması gereken şeyler. Bu arada bir soru.
Aykut merhaba. Tanıyamadım ama. Ben niyetliyim, bir şey almayacağım, sağ ol. Beni tanımaman normal Aykut. Çünkü şu anda rüyadasın ve ben senin bilinçaltının bir yansımasıyım. Üstündeki tişörte bak, elindeki kitap, bu kafe. Buraya nasıl geldin? İşte rüyalar böyledir. Asla nerede başladığını bilemezsin. Ve en güzeli de burada geçireceğin bir dakika normal hayatta bir saate eşit. Harbi mi? Gerçekten. E iyi 4-5 dakika takılayım o zaman ben burada. Ya daha nasıl açayım? Atamıyorsun sen zaten gol. Tamam atıyorum hadi. Hadi bende. Sıra bende hadi. Ses ne? Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Oğlum hadi kalk. Oğlum hadi ezan okunuyor, kalk, iftar vakti.
Tamam geliyorum anne. Oruç Baba'dan canlı yayındayız.
Instagram'da yemek fotoğrafı orucu bozmuyor.
Çekirdeğinde Allah yazan hurmalar.
İmam uyuyakaldı herhalde.
Okundu. Okundu.
Ya şimdi bunun tuzu az mı ki tadına bakmak lazım. Yok tamam. Yok sadece hani bakmak lazım, ben bakamam orucum sonuçta. Yok ya. Ama ne yapsak ki, bak domatese bak, of vallahi. Yok yemeyeceğim. Hayır akşama ne yapsak diye. Tamam gidiyorum tamam. Yok. Yok bozmayacaktım yok. Hazır su mu çeşme suyu mu diye hani koklarsam anlarım. Ona bakacaktım. Yok bozma.